Yaşındaydı, şaşırdım.
Heh.
Ya esas ben Erol Köse ile ilgili bir şeyler <laughs> söylemek istiyorum.
Ha, evet tabii aynen. Hayatım sonunda biz de sizden para almayı becerdik yani.
Herhalde Türkiye'de bir ilk.
Bunu da bir tek bu yılan becerebilirdi, becerdi.
Evet ben.
Ha, Erol Köse.
<laughs>
Yani bu herhalde birçok konuda emsal olacak bir dava.
Tabii.
Aslında davayı
Keşke bağlasaydık.
yüksek tazminatla açan
<laughs>
Şimdi evet
eşi.
Ha öyle mi?
Tabii ama
tabii tam
<laughs>
kaybediyor davayı.
yani işte bir sürü o kaybetmesinin maddelerinde de bir sürü iffetsizlik işte evliliğe aykırı davranışlar falan böyle şeyler var.
Öyle şeyler olduğu için değil mi?
Erol bana göre o en top zamanında yani
Öyle mi?
İyi prodüktör olduğu zaman
en iyi prodüktör olduğu aslında tek prodüktör olduğu zamanda maalesef Allah şaşırttı onu ve karısını aldattı.
uzanlarla birlikte.
Ve karısı da kaç yıllık karısıydı, aldattı.
Ya bir şey söyleyeceğim. O müzik ödüllerinde ya da bir ödüllerde çıkıp ben aşığım dedi mi?
Dedi.
Öyle dedi değil mi?
Dedi tabii ki. Aa, herhalde nasıl unuttun ki sen böyle bir şey?
Hayır unutmadım da bir daha teyit etmek istiyorum ya.
Hayatımın bakın hayatımın şokudur.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kadın olarak ne olurdun?
Ne?
Yani öyle.
Rezil olurdum.
Rezil olurdum çünkü karısı var ya.
Aa.
Evli evli adam.
<laughs> Sana
Yani
Rezil olurdum
bak.
beni çünkü kadını
kadın olarak.
Ha, hala evli miydi?
da bitirdi. Bakın
Aa,
Evli miydi?
bizde o görüntüler var mı? Belki bulur muyuz sonrasında?
Ya
Çünkü skandal bir görüntüdür bana göre.
sen Gülşen'e olan aşkından bahsediyorsun.
yani ki yani sana olsa sana olsa ama evli dediğin ya.
Ay rezil olurdum. Yok. Evli adam. Ah, ne yapıyorsun be de?
Şimdi şöyle bir şey. Erol Köse <laughs> o kadar büyük sanatçılarla çalıştı ki gitti tabii yani herkesi yani çoğu en iyi şarkıları falan yaptı.
Birçoğunu da adam etti. Hepsini hatta. Evet.
Prodüktörlüğüne söyleyecek hiçbir şey yok. Yani şarkı seçimine falan o ayrı bir şey.
Müthiş.
Fakat öyle hata yaptı ki işte erkekler özel hayatlarından bir hatayı birden böyle bir zincirleme yaptığı zaman şimdi karısı çok kötü gününde de ilk günden beri yanındaydı. Ödül töreninde en önde oturuyor. Bunu Erol'u ödül vermek için çağırdılar. <laughs> Sen çık. Tam ödül için konuşma yapacağı beklenirken
<laughs> Ay, ya Allah bir yerde şaşırtıyor ya.
ama biliyor musun herkes buz kesti şoka uğradı.
Hasret bağlanması.
Evet.
Arkadaşlar dedi ben aşığım dedi.
<laughs>
Ben dedi Gülşen'e aşığım dedi.
Ayda.
Düşünebiliyor musun Erol'un karısının evden bunu seyretmesini?
Ay çok rezillik ya.
Şimdi Allah'ın adaleti.
Ya bütün Türkiye inanamadık herhalde yani.
Şimdi o günden sonra çark ters dönmeye başladı bence.
<laughs>
Evet.
Bak o günü yukarıdan yukarıyı kızdırdı.
<laughs> İşte biz ona Allah'ın sopası diyoruz. <laughs>
Ha yani. O yüzden de şimdi
Ya aslında bir gün bağlansa da ya da bir gün konuk etsek de o maceraları.
ve döndü böyle yaptı. İşte Fulden Hanım dedi işte öğretmen dedi işte vallahi mesleğini şu an hatırlamıyorum yanlış bir şey dedi. Öyle düzgün şöyle düzgün böyle yaptı şöyle dedi dedi. Arkasından böyle bir dava geldi. Şu anda o davayı kazandı ve o davanın maddelerini keşke bir gün kendisi yayınlasın. Neyse yani kazandı sonuçta bu davayı. İlk defa bir erkek bir kadına açtığı bir davayı Türkiye'de kazanmış oldu. Nasıl, nedenine, içinde neler barındırıyor, neden bu paraları Erol Köse kazandık Fulya Hanım yerine?
Demek ki bayağı ağır bir olay var. Belki de verdiği,
Ağır bir şeyler var.
Yani madde sen bir dakika iffetsizlik maddesini Erol Köse mi ekliyor davaya?
evliyken de verdiği belki bir şeyler olabilir mi?
Yani eşiyle ilgili mi söylüyor bunu?
Yani bir madde
Kendisine soralım mı?
Evet ya, çok
bence de ha yani ben de yanlış da
<laughs>
istiyordum.
söyleyebilirim çünkü ondan doğrusunu öğrenelim.
Peki. Günaydın Erol Köse, olay adam. <laughs>
Günaydın, günaydın, günaydın efendim.
<laughs> Ya çok güzel, günaydın.
Hoş.
Erol Köse, bugün açıklamalarınız nedir acaba?
<laughs> Seren Serengil'e aşığım dermiş.
Kime aşıksınız bu yıllarda?
Yok.
Alo.
Şimdi şöyle, tabii benim için mutlu bir gün. Şimdi tabii adalet biraz yavaş yürüyebiliyor. Bir de pandemi girdi araya.
Evet.
3 yıla yakındır bu dava.
Evet.
Ondan sonra çok da geliyor mu sesim efendim?
Geliyor geliyor, çok iyi geliyor.
Geliyor, geliyor.
Çok da detay veremeyeceğim çünkü gizlilik hala devam ediyor. O karar gerekçeli karar vesaire yazılana kadar kesinleşme şerhi. Şöyle söyleyeyim, büyük haksızlıklar yapıldı bana. Ama adalete güvenim her zaman sağlamdı. Ondan sonra
Ama Erol, ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi Türkiye'de ilk defa bir erkeğe tazminat veriliyor. Yani bunun altında da altını doldurmak lazım. Sadece bunu söyleyebilir misin?
yok, şöyle söyleyeyim.
Madde nedir burada?
İlk defa değil aslında da sayısı çok az. %1 bile değildir yani.
Tamam, peki neden?
Peki aldatıldın mı?
Ondan sonra.
Bir şey mi var? Yani nasıl bu kadar güçlü bir...
Şimdi şöyle detayları karış, yani aile mefhumuna uymama, ondan sonra lüks yaşam, aile birliğine zarar verecek yaşam türü. Yani o kadar çok maddeler var ki.
Ha, aile birliğine zarar verecek yaşam türü, ben demin iffetsizlik dedim, onu düzelteyim o zaman. Yani bir aldatma yok ama aile yaşam türüne nasıl mesela?
Yok yok, var. İffetsizlik de var.
Ha, öyle mi?
Bütün dosya mücadele hakkında var.
Ha, ya tabii belli ki güçlü bir...
Çünkü başka
Dosya
Belli, aynen belli
türlü sana...
mücadele hakkında var.
ki güçlü bir şey var.
Peki bir şey daha öğrenmek istiyorum. Sana bir tazminat davası karşı taraf açmıştı. O tersine mi döndü?
Tabii açmıştı.
Ha.
Şimdi şöyle, ben dava açınca o da açtı. Ve beni ağır ithamlarla suçladı.
Hı hı.
Ve mahkeme dedi ki Erol Köse'ye ait iddialarınızın hiçbiri kanıtlanmamıştır.
Hı hı.
Erol Köse bundan tamamen yani onda 10 haklıdır. Oysa ki Erol Köse'nin iddialarının hepsi kanıtlanmıştır. Erol Köse'nin eşi bu konuda kabahatlidir, ağır kusurludur. Erol Köse mesela şöyle de şeyler olabiliyor. İki taraf da kusurlu olabiliyor. Burada Erol Köse hiç kusurlu değil.
Hmm.
Yani %100 kazandım davayı.
Erol Köse hiç kusurlu değil mi peki?
Hani biri
Peki.
Bunda değil.
60, biri 40 değil. %100 kazandım efendim.
Peki Erol Köse hiç kusurlu değil mi? Mesela evliyken bir başka kadını seviyorum diye ortalığa çıktığında.
Yok, o ilk evliliğimde yaptığım hataydı. Ben bu evliliğimde hiçbir hata yapmadım.
Şu anda bunu çekiyorsun işte.
Evet, bunun karmasını yaşıyorum
Yani.
Peki kaç para alacaksın?
inatçı olarak. Buna inanıyorum.
Kaç para alacaksın ve nasıl alacaksın parayı?
Ha? Ya çok büyük paralar değil yani. Faiziyle falan işte 175 faiziyle 250'yi bulur. Onu da
Peki bu para neden veriliyor sana? Yani parayı neden veriyor?
o şöyle. Onu istiyorsun dava açarken. Benim amacım haksız bir gelir elde maddi ve manevi.
Ha.
Yani üzüntünüzü devlet diyor ki şahsın üzüntüsünü biraz bertaraf etmek için kazanan kişiye bir teselli verilir diyor.
Peki. Ha.
Bir
Orada bir
Sen eski
teselli.
sembolik.
karına böyle bir teselli verdin mi?
<laughs>
Eski karına. Hani Gülşen'le yaşadığın skandalın karşılığında belli bir ödeme yaptın mı?
Tabii ki, tabii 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 ki. Ben tabii ki o zaman ceketimi alıp çıktım. Haksız sayılır bir servet bırakmıştım o zaman onlara.
Bıraktı, koskocaman bir villa bıraktı.
Öyle mi?
Tabii canım.
Tabii
Tabii tabii.
Aferin,
tabii ama
Kızıma da,
aferin.
onu gereğini yerine getirdi.
Aferin mi?
kızıma da
Aferin abi, doğru.
Yediği hurmalardan.
Yediğin hurmalar seni tırmalar.
ailesi.
Peki
Ama şu var, bir gün bile umutsuzluğa düşmedim ama haksızlığa uğradığımı öğrendim. Hayatımda ilk defa antidepresif ilaç aldım. Hayatımda ben 55 yaşındayım. Çok üzüldüm. Beklemediğim olaylar silsilesi.
neyle suçladı ki seni bizim, yani ben çok haberdar değilim açıkçası. Yani ne söyledi ki sen?
Yani çok çok detayına giremeyeceğim. O dediğim gibi şu kesinleşme kararı çıksın daha rahat konuşuruz.
Evet girin. Ben de sormak istiyorum ama neler var?
Ama şu kadarını söyleyeyim. Adalete güvenim hep tamdı. Bazen düştüğüm zamanlar oluyordu moral olarak. Dostlarım yanımdaydı. Ondan sonra çok çok değerli dostlarım hep bana moral verdi. Bunlardan biri Polat Yağcı abi de dedi sen haklısın, niye telaşlanıyorsun? Hep bir telaşlı halim vardır ya benim.
Evet.
Sevgili Murat Karababa, hep dostlarımız bizi teselli ettiler. Dediler sabret sabret.
Onlar hakikaten dostlar ama.
Celsede de sabrımızın sonunu bulduk.
Peki.
Yaşasın adalet diye çıktım.
Evet.
Yaşasın bundan sonra peki yasak aşk herhalde bir daha yaşamazsın diye düşünüyoruz.
Adliye.
<laughs>
Yok yok.
Baksana başına bütün bunlar bu yüzden geldi bence.
<laughs> Evet, yani ilk evliliğimdeki hatamın bedelini ödedim.
Aynen.
Ya bir şey soracağım Erol.
Şunu bile söylüyorum. Keşke, keşke o yuvamı bozmasaydım.
Keşke değil mi? Ya ya.
Aa, yıllar sonra gelen itiraf.
Erol peki yani
Şimdi Arto'dan gelen bir...
Geliyor, bomba geliyor.
hala mesela Gülşen'e bir şey hissediyor musun?
Yok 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 yok. Arkadaşımın eşidir. Arkadaşımın eşidir. Yani beraber çalıştığımız bir sanatçı hissi var.
Arkadaşın mıydı?
Büyük hissettiğim duygu var. Yaptığımız, ikimizin de yaptığı büyük bir hataydı.
Ay yine bir bomba geldi, benim midem ağrı geldi.
Bu var yani.
Arkadaşın mıydı Ozan Doğulu?
Ama o çok değerli, Türkiye'de çok değerli, vizyonlu bir
Ay Ozan Doğulu diyorum kafam.
Peki giysilerini nasıl buluyorsun?
sanatçıdır.
Ya da İzzet Yıldız sana katılıyor musun?
Sence doğru mu?
Ya da öyle soralım da biz.
Ha ya da ha.
Yok yok, onun daha açık versiyonlarını ben klip olarak çekmiştim zaten ona. Ama o da biraz geldiğimiz nokta o cümleler kurulunca Karadeniz'de Orduludur Gülşen Hanım inat yaptı.
Doğru söylüyorsun.
Öyle mi? Madem öyle işte böyle dedi. Onu alkışlıyor ve destekliyorum.
Bravo,
Peki
Oo, güzel.
bravo.
alkışlıyorsun ne güzel bir şey. Peki bir şey daha soracağım.
Şimdi
<laughs>
<laughs> arkadaş.
Şöyle O günkü şartlarda sen sahneye çıkıp Gülşen'e aşığım dediğin süreçte hemen arkasından sana kızmadı mı niye böyle bir şey açıkladın diye? Ve aranız bu yüzden bozulma.
Yo, ben o yola zaten itildim. O Gülşen, yani şimdi evli bir kadın, çok detaya girmiyorum da o benden beklenen bir şeydi diye onu yaptım zaten.
Ama herkes zaten her şeyi bildiği için sonra.
Ha, o
Tabii.
Ha, o istedi yani veyahut da o mu?
istedi.
Yani tabii ki, tabii ki.
Ha, ispat.
Yani o beklenen bir şeydi.
Aslında seni evliliğinden ayrılmanı ve evliliği bırakmanı, boşanmanı o mu istedi?
Nasıl? Kendisi de herhalde bu haltı tek yemedi yani.
Şimdi bakın bir şey söyleyeceğim. Biz birini suçlayamayız.
Ama motive bak, kadın motive etmezse Erol öyle bir şey söylemezdi.
Ha, adamı zorla ittiler Gülşen'e.
Şimdi oraya gıdım gıdım itildim.
Zorla ittiler çünkü.
Ben o kadar söyleyeyim.
Gıdım gıdım
Ne?
İtildim
itilmiş oraya.
Oraya
oraya diyor gıdım gıdım.
Ha.
gıdım gıdım itildim.
İspat istendi yani. Hani sen beni sevdiğini öyle mi?
Ya tabii ya, herhalde. Bu zorlandı.
Ama işte
Bu adam çok zeki bir adam.
Ama Gülşen de yani biraz akıl tutulması mı yaşıyor? Evli bir adamdan bunu duymak itibar mıdır ya?
İşte bak sizin ikinize sordum.
o zaman bizim kadar kimse takılmıyordu. O zaman bizim kadar kimse takılmıyordu. Böyle bir takık yoktu televizyonlarda. O herkes yediriyordu o yüzden.
<laughs>
Ama doğru, her zaman doğru
<laughs>
Vay be.
tektir yani.
Neyse Erol Köse.
Harika açıklamalar.
Yok, şimdi şöyle söyleyeyim. Onun da kariyerinden yıllar gitmiştir o hata yüzünden.
Tabii.
Kesin.
Ben de kariyerime zede verdim.
Kesin.
O dönemki aileme zede verdim. Başta kızımı, ailemi, o dönemki eşim Ajda Hanım'ı üzdüm. Ondan sonra işte bunun da karması var. Şimdi burada bedelini ödedim. Ama bedel öderken bile sıfır hata olduğum için davayı ben kazandım.
Harika
Peki.
Evet.
adamsın. Çok teşekkür
Peki.
Hakkında
Çok öpüyorum
ediyoruz.
hayırlısı
arkadaşlar.
Teşekkür, hakkında hayırlısı olsun.
olsun Erol Köse.
Sağ ol, sağ olun, sağ ol.
Teşekkür ediyoruz.
Bu akşam yoksa Seren'i dinlemeye mi gideceğiz?
Evet, aynen.
Evet.
<laughs> Bekliyorum.
Evet.
Erol'um da
Haftaya
<laughs> Bir prodüktör
geliyor.
Seren'i dinlemeye gideceğiz.
olarak 17 yıl sonra
Geliyor. <laughs>
Evet.
puanlarınızı alalım.
Evet.
Evet.
Öpüyoruz.
<laughs> Teşekkür
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok öpüyorum arkadaşlar.
ederim Erol.
Teşekkür ediyorum yayın için.
Görüşmek
Çok teşekkür ediyoruz
Teşekkürler.
üzere. Teşekkür
Bilal
katıldığın için.
ediyoruz.
Bey'e de saygılarımla efendim.
Bilal
Evet,
Sağ ol.
Özbilge.
teşekkürler.
<laughs>
Onun da teşekkür ettiğini söylüyor kulağına. Tabii yıllar sonra gelen bir itiraf. Keşke ilk evliliğimi hiç bozmasaydım dedi.
Tabii.
Bu yani ben şu an karmasını yaşıyorum dedi.
Bak bu kadar akıllı, işte bu kadar akıllı adam bile, yani bu kadar akıllı adam bile işte
Sen ne diyorsun cin gibi?
Fakat ben size bir şey söyleyeyim mi?
hata yapıyor abi.
Erol'un tersi çok ters bir adamdı o zaman da. Erol mesela Nez'le de aşk yaşadı bence o. Ve Nez'i de bir yere çıkartıyorsunuz. Nez rüzgarı vardı o zaman.
Yani o mu yaşadı yoksa başkaları mı yaşadı bilmiyorum ama.
Sonra aynen, bilmiyorum artık yani <laughs> o kadarını bilmiyorum ama çıkarttığı gibi de birisini bitirmek isterse de bitiriyordu yani, öyle bir şey
<laughs>
Nezle de ciddi anlamda mahkemeleri vardı.
yapıyordu.
Yani işin TMSF'ye gidecek kadar boyutlarının olduğunu o dönemleri hatırlıyorum.
Değil mi, öyle bir şeyler vardı. Yıldız Tilbe'yle de vardı ama onunla bir beraberliği yoktu.
Erol Köse çok iyi bir yapımcıdır. Çok çok güzel, iyi bir prenstir bu konuda ya.
Ama bak kendisinin itirafı.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Çok çok iyi, güzel.
Aynı zamanda da bence çok Kültürlü doktor bu adam.
Tabii.
Yani kültürlü bir adam ama işte zekasını bazen farklı.
Ama itildim diyor. Yani resmen Gülşen bu itirafı yapmamı istedi diyor.
İşte burada işte onu söylüyorum.
Ama kusura bakma
Onu demek
Ben
da hiç kimse tek
istiyorum.
anlayamadım.
başına. Nasıl itilir bir erkek ya?
İtilir abi.
Ay yapmayın
Nasıl?
Yok yok itilir.
ya.
Bu kadar ya ben bunu istersem adam beni kaybetmemek için yapar.
İtilir. Aa.
Benim bunu istemem bir tuhaf.
Sen bazı şeyleri olmadan istemiyor musun? İstiyorsun.
Nasıl diyorum yani?
Bazı şeyler. Ne bileyim. Ama bir şey bak o öyle bunu istemiştir. Sen başka bir şey istemişsindir.
Ama istenecek şey var, istenmeyecek şey var.
Ya da sen Ömer'den başka bir şey istemişsindir.
Evli çocuğu var, evinde karısı var. Çık beni sevdiğini söyle diyeceğim de o adam da çıkıp söyleyecek de olmaz yani.
Bu kadar.
Çok büyük, büyük skandal ya.
Orada tabii orada alt metin var. Demek ki böyle şeyler olmuş ve konuşulmuş.
Bambaşka bir şey. Yani sevgisine inanmamış mı, ispat mı istemiş, çok çok enteresan. Evli bir adamın sevgisini mikrofonda ispatlaması yani akıl tutulması bir şey yani.
Evet. Size sordum ve siz nasıl? İkiniz de nasıl olabilir böyle bir şey?
Allah ne bana onu yani ya benim kocamın da başkasına itiraf ettiğini düşünsene, evdeki kadını düşün bir de. Bir de onu düşün sen.
Ay, evdeki kadını düşünüyorum ben.
Gülşen'i düşünme yani bir tek.
Evdeki kadını düşünüyorum ya.
Rezil yani.
Düşünsene kocam, seviyorum kaç yıllık kocam çıkmış başka bir kadına aşık olduğunu söylüyor.
Tabii tabii Allah korusun ya, Allah korusun.
Hiçbir kadına. İşte bugün yaşadıklarını bence Erol Köse. Çok büyük bir yapımcıyken bu ondan sonra çektikleri süreci haksızlık yaptığı için Allah'ın adaletiyle, bugün adaletten bahsediyor ya aslında, yani bu yaşadıklarını o
Ama
Söyledi.
günkü.
onu da söylüyor.
Karma dedi bu.
Onu da söylüyor.
Söyledi.
Neyse bunlar bu saatten sonra artık evet
Hadi akşama da sendeymiş, hadi bakalım.
<laughs>
aman yarabbim.
Sıkıştırırız artık. Peki Cem
Korku.